Affedersiniz ama bu konuşan Amon muydu?
Görmedin mi?
Gördüm tabii ama bir taş parçası konuşamaz.
Amon bir taş değil. O bu şekilde görünen bir ruhtur.
Beni bağışlayın.
Amon kimseye muhtaç olmayan güçlü bir tanrıdır.
Ama ben onun çeşitli şeylere ihtiyaç duyduğunu gördüm. Onun dinlenmeye ihtiyacı vardı. Onun takılara, elbiselere ve yıkanmaya da ihtiyacı vardı. Hatta hareket etmek için bile kahinlerin yardımına muhtaçtı. Kendini koruyacak gücü bile yoktu. Başkalarının yardımına muhtaçtı. Onun bir yere, bir mekana ve daha birçok şeye ihtiyacı vardı.
Yürüyebilen, yıkanabilen ve süslenebilen bizler Amon'dan daha mı güçlüyüz yani Yuzarsif? Bunu söyle bana.
Değil miyiz?
Karşısında kendimi çok aciz hissettim. Görünümü çocuk ama zekası çok büyük. Birçok sorusuna cevap veremedim doğrusu. Verdiğim cevaplar benim kendimi bile ikna etmedi. O gerçekten çok akıllı bir çocuk. Duysan sen de inanamazdın.
Endişelenme. Onu yanımda tapınağa götürüp ona her şeyi öğreteceğim.
Daha açık konuşayım. Amon'a karşı beni gerçekten şüpheye düşürdü.
<laughs> Şuna avcı avlandı desene. <laughs> Yemek nerede kaldı? O kadar açım ki bir öküzü tek başıma yiyebilirim. <laughs>
Yemek hazır efendim.
Babam Hüzünler Kulübesi'ni tamamladı. Yardım etmemize de izin vermedi.
Bu benim için bir hüzünler kulübesi. Ömrümün geri kalan kısmını içinde geçirecek ve Yusuf'tan ayrı kaldığım için ağlayacağım. Bu yolun başında hep onu bekleyeceğim.
Baba, siz Yusuf'un geri döneceğini düşünüyor musunuz?
Buna şüphe yok kızım. Onu hep beraber beklemeliyiz.
Yusuf'u unutmak istemiyor musun?
Nasıl unuturum? Eğer ölmüş olsaydı birkaç gün yas tutardım. Ama şu anda nasıl bir halde olduğunu bilmiyorum. Şimdi ne yapıyor? Başına ne geldi? Haydutların eline mi düştü? Köle tacirlerine mi satıldı? Günaha mı bulaştırıldı diye kendime sorup duruyorum. Aç mı, açıkta mı? Ne yapıyor kim bilir? Kim bilir nerededir şimdi?
Sakin olun Allah'ın peygamberi. Niçin kendinizi bu kadar üzüyorsunuz?
Sevdiğim birinin ölüm üzüntüsü bir gün son bulur. Ancak ayrılığın üzüntüsü sonsuzdur. Yine de ben sabredenlerden olacağım. Ve kavuşma ümidiyle bu ayrılığa tahammül edeceğim. <laughs>
Arabam hazır mı?
Evet efendim.
Onu yanında götürmek zorunda mısın?
Evet. Amonute'nin ondan haberi var. Onu hem Amonute'ye hem de tapınağa götüreceğim.
Bir yararı olacağını sanmıyorum. O basit bir çocuk değil.
O yaşlı ağaçlar gibi katı değil. Bükülebilir, kolayca uyum sağlayacaktır. Onunla konuşursam Mısır dininin yüceliğini ve kutsallığını da anlayacaktır. Yüzarsifimiz hazır mı bakalım?
Ekselans Potifar'ın buyruklarına itaat etmeye hazırım.
Yuzarsif, araba tehlikelidir. Kendine dikkat et.
Baş üstüne.
Bir şey olmaz. Endişelenmeyin. Onu yanımda tutacağım.
Siz de kendinize dikkat edin.
Amon'un askerleri başına buyruk, dilediği gibi davranan tiplerdir. Güç kullanmayı severler. Bu silolar Amon tapınağına aittir. Mısır tahılının büyük bir bölümü bu ambarlarda saklanır. Rahipler doymak bilmez. <laughs> O gördüğün bahçeler ve kadınlar sözde Amon'a aittir.
Oradaki bahçeleri ve içindeki hayvanları önceden görmüştüm.
O semirmiş hayvanlar da tapınaktaki rahiplerin karnını şişirmek için kesilir.
<laughs> Bu durumda tapınaktaki rahipler çıkarlarının tehlikeye girmesine asla izin vermeyecektir. Ama ondan daha iyi hangi tanrı onların menfaatlerini koruyabilir ki?
Bu da Amon'un takipçilerini muhafaza etmenin bir başka yolu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.